Tavus kuşlarının cennetten kovulduğunu biliyor muydunuz? Peki ama neden yılan ve tavus kuşları cennetten kovulmuşlardır? Gelin yılan ve tavus kuşlarının cennetten kovulma hikayelerine yakından bakalım. Mavi tavus kuşları Hindistan'ın alt kesimlerinde yaşamakta ve Hindistan'ın ulusal kuşu olarak gösterilmektedir. Öyle ki Hindistan bayrağının ortasındaki işaret tavus kuşu tüyünü andırmakta. Dişi tavus kuşları kahverengi ve gri tonlarda tüylere sahipken erkek tavus kuşlarının ihtişamlı ve renkli kuyrukları bulunmaktadır. Birçok ülke turizmin gelişmesiyle beraber tavus kuşlarını ihtişamlı tüyleri için yetiştirmeye başlamıştır. Roma döneminde ise güzel ve renkli kuyruklarına rağmen kesilerek eti tüketilen tavus kuşları şimdi ise sadece görüntü amaçlı beslenmekteler. Hepçil beslenen tavus kuşları özellikle yılanlar ve kelebeklerle beslenmektedir. Tasavvufta tevazusu ile sembolize edilirler. Çünkü görkemli tüylere sahip oldukları halde çamurlu ayaklarına bakarlar. Şimdi gelelim bu güzel ve ihtişamlı kuşla yılanın neden cennetten kovulduğunu öğrenmeye. İlk olarak yılan ve tavus kuşları iblise kılavuzluk edip Adem ve Havva'yı kandırdıkları için cennetten Allah tarafından kovulmuşlardır. Öncelikle Tevrat'a göre kır hayvanlarının en hilekarı yılandır. Bunun sebebi ise Aden'deki bahçede yani cennette yaşamaktan olan Havva'ya yaklaşan yılan onu yasak ağacın meyvesinden yemeye ikna etmiştir. Daha sonra Havva yasak meyveden Adem'e de yedirmiştir. Hristiyanların kutsal kitabı Kitab-ı Mukaddes'e göre ise şeytan yılanın içine girmiş ve Havva'nın yalnız kalmasını gözleyerek ona yasak ağacın meyvesini yedirmiştir. Kur'an-ı Kerim'de ise yılandan ve tavus kuşundan şu şekilde bahsedilir. İblis cennetten kovulunca Adem'i de cennetten çıkarmak için fırsat kolluyordu ve o sırada cennetin kapısında gördüğü tavus kuşu ve yılana cennetten kovulmaları için bir teklifte bulunmuştur. Bu teklife göre iblis sihirli bir boncuk olup tavus kuşunun ağzına girmiş, oradan da Havva'nın karşısına çıkıp ondan yasaklı elmayı yemesini istemiştir. Böylece Allah tavus kuşunu, yılanı, iblisi, Adem'i ve Havva'yı cennetten kovmuş ve hepsini dünyaya göndermiştir. Peki siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Tüm cevaplarınızı bize yorumlar kısmından yazabilirsiniz.